Sizler de uygun ve güvenilir Diamond Lock almak isterseniz ekranda verdiğim numara tam sizin için. Piyasanın en uygun ve en güvenilir Diamond Lock'u şu an ekrandaki numarada. bire üç. Oğlum, sizler de D L'nizi B G L'nizi katlamak isterseniz Tayfa Hit doksan üç tam sizlik. Siz de Tayfa Hit doksan üçe gelip gazlayabilirsiniz. Linklerimiz Tayfa Hit doksan üç, doksan dört, doksan beş bu şekilde ilerliyor. Zaten videonun sağ üst kısmında da vardır. İyi seyirler arkadaşlar. Ananı sikeyim. Level şeyi düzeldi. altı. Ah. Oğlum az önce az siktir yukarı vurunca oluyor. üç dört vurdum. sıfır atma amına koyayım. Ne yarram yiyorsan ye. yedi vurdu. Adamın yedisini çalıyorum, bir daha yedi atıyor amına koyayım. yedi yedi sekiz vuruyor kanka, elemana bak amına koyayım. üç iki. Bak yine sol taraf kurtaracak, iyi izle. beş üç. Bak yine sol taraf. Hah, şükür. dokuz çok güzel. D L'mi verin. Ne istiyor acaba bu çocuk? on beş. O gizli sakladıydım onu oraya. D D yirmi özel günler için amına koyayım.
üç, dört, beş çok güzel abi. Gitme be maç. Sövme oğlum adamın anasını. sekiz, dokuz. sekiz, iki. Çok güzel. Nasıl sövüyordur arkadaşım bacısına var ya derken bir vurdum. Şimdi bir daha bir zamanı kardeşim. Şimdi kırmızı bir at. Vur artık. Bunların son D L'leri. dört, yedi. yedi güzel. Sen şöyle köşede kalsana. sekiz, yedi. yediyi geçemezsin ya sen. Güzel. O kapasite yok. beş, üç, üç, beşi geçersin. Sende o kapasite var ama bu hal. yedi yüz elli go. Aç diyorlar. dört, beş. Sen geçemezsin gibi. Evet abi. Bir şeyleri biliyoruz. bir, altı çok güzel. yedi yüz elli ne oldu? sekiz yüz yetmiş beş x üç ne yapıyor? Hemen hesaplayayım. bir attı.
İzle. Baba biliyor ya. yirmi D L üstüm. D D on beş fışkırtayım sana şöyle. Bir attı. Birebir yakışır bize. Ne dedin o işe? Sıfır. O da olur. Bir atırdan elde atayım ama zaten sıfırı. Ama kasıyor. Kasım kasım kasıyor. Amına koy. Hem o üstümde on var. Sende kaç var? Alakaya maydanoz amına koyayım. Gel. Sıfırı vurdum. Tak tak tak. yüz ellide çıkalım. Oğlum ne alaka yirmi beşten beşe amına koyayım. yedi, dokuz, iki, dört, dört, bir. Güzel. <clears throat> Güzel video çıktı bu arada. Gençler gece olduğu için kusura bakmayın. Videoda çekiliş var bu arada. Sonuna kadar izleyin. Amınıyım kardeş. yedi, dört. Abim şu dokuzu niye atıyorsun ya? Kurban olduğum canlı yediğim. dört, iki. Bunda lose. yedi, on. Ya envantere gelse de versek. beşten devam. yedi attım. Bir daha. Buradan sekizi aldım kanka. Burayı kapattım. Burayı da kapattım. Çok güzel. İsyan etme. At on kanka. Niye beşten oynuyorsun ki? Ben hala onu çözmüş değilim ya. yedi, bir. Çok güzel abi. Böyle betlerin hastasıyım. yedi. Çok güzel. Kaç verem o üstünde?
yüz yirmi iki oldu. Çok iyi. Son otuz D L sonra kaçarız. Bitti galiba bunların D L'si ya. Bitmiş, bitmiş, bitmiş. Oo, hem de çok kötü bitmiş. Kick Ege. Gençler bu video bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Öpüldünüz.